Uyuşturucu işine girdik. Biz nereye doğru gidiyoruz?
Memati, herkes bizi bitirmeye çalışıyor. Biz herkesle mesafeliyiz. Kimsenin adamı değiliz. Kimse için çalışmıyoruz. Onun için palayı teslim ettik. Onun için bu işten para almadık.
Ben tahlil edeyim mi yeğenim durumu?
Et dayı.
Alemde tek hüküm olacaktır. Devletle anlaştılar. Karşılığında uyuşturucu babasını aldılar. Toz işine girdiler.
Girmedik dayı.
Kapı kapı dolaşsak anlatamayız usta.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Yeğenim, aslan aslana bu kadar kükremez. Anladık.
Biz en büyük olacağız. Sizden